Geçen gün Togg'un e, kaza videosu paylaşıldı. Kaza yapmışlar. Dehşet verici bir görüntüyle karşılaştık. Her zaman derler ki işte Volvo'nun üstüne sağlamlıkla tanımıyoruz. E, Volvo en sağlam arabadır vesaire. Yani kullanıcıların tercihi de bu yönde olur. Ama gel görül ki e, Togg'un bu kazada çok güzel bir performans sergilediği ortada ve bunun yanında e, Volvo'nun da işte sağlamlığı konusundaki hani imajını Türkiye'de yani biraz zedeledi. Fakat burada unutmamamız gereken bir şey var. Videoya geçmeden kanalımıza abone olup ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Hadi başlayalım. Bu kazayı biraz yorumlayalım. Kazanın fotoğraflarını, videolarını bulabilirsem ekleyeceğim. Kazada kazada şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani vuran kişinin ne hızla vurduğu, işte senin darbeyi ne tarafından aldığın, işte bu gibi ne açıyla aldığın vesaire gibi birçok etken var. Burada da e, bu etkenler esasında çok önemli. Yani bu bir araca işte sağlam veya bir araba aracı çürük demek için çok fazla şekilde e, bunun üstüne işte şey yapmak lazım, düşünmek lazım. Hangi açıyla vurdu, hangi hızla vurdu, işte yerler ıslak mıydı, kuru muydu, işte aracın ne tarafına denk geldi, araç ne kadar hızla gidiyordu, araç bu darbeyi kaç kilometre hızla giderken aldı vesaire derken bu gerçekten e, karışık bir durum. Fakat görüyoruz ki Togg'un e, daha önceki şeylerde de e, kazalarında da bir iki defa daha kazası olmuştu sanırım. E, darbeyi alınca darbeyi emiyor ve dağıtıyor olarak ben kendim yorumladım. Ben herhangi bir şeye makine mühendisi falan değilim. Bilgisayar mühendisiyim ama bu da benim alanıma girmiyor. Birkaç kişiden duyduğuma göre de tekerlek tarafına çarpmış olduğu için biraz daha darbeyi iyi emdi vesaire gibi e, konularda e, yorumlar var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Togg ve Volvo kazası e, yani bu X C doksan da olabilirdi. E, X C doksanın sağlamlığı e, zaten en yani zaten şu an en sağlam olarak e, en sağlam araç olarak X C doksanı görebilirsiniz. E, ona karşı olsaydı eğer Togg nasıl bir sonuç elde ederdik? Bunları bir yorumlar kısmında yazın. Sizden bekliyorum. Kazayı bir de siz yorumlayın. E, hangi konularda nasıl yorumlayacaksınız çok merak ediyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Video kapatmadan da söyleyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın.